Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün tavuk suyuyla tel şehriyeli pirinç pilavı hazırlayacağım. İlk önce tavama 2 kase tel şehriye ilave ettim. Şehriyelerimi hiçbir şekilde yağ ilave etmeden yağsız biraz rengi pembeleşene kadar kavuracağım. Yağ ilave etmememin nedeni de kavurarken yağımızın yanmaması için yağ ilave etmedim. Rengi bu şekilde biraz kavurduktan sonra pembeleştikten sonra içerisine yağını ilave edeceğim. Ben 3 yemek kaşığı tereyağı kullandım. İsterseniz yarı tereyağı ve biraz sıvı yağ da ilave edebilirsiniz. Tereyağımı da ilave ettikten sonra biraz yağım eridikten sonra üzerine pirinç ilave edeceğim. Eğer şehriye miktarı size fazla gelirse bir kase de ilave edebilirsiniz. 1 çay bardağı yıkamış olduğum pirinci şehriyelerin üzerine ilave edip 2-3 dakika şehriyelerle beraber pirincimi de biraz kavuracağım. Güzelce karıştırdıktan sonra biraz da kavurdum. Şimdi üzerine suyunu ilave edeceğim. Ben üzerine tavuk suyu ilave ettim. Yarım litre tavuk suyu kullandım. İsterseniz et suyu da ilave edebilirsiniz ve üzerinde oluşan yağ tavuğun kendi suyunun, tavuk etin kendi yağı. Yarım litre tavuk suyu kullandım ve üzerine 3 su bardağı da sıcak su ilave edeceğim. Eğer isterseniz normal sıcak suyla da hazırlayabilirsiniz. Tavuk suyu ilave etmeyi de bilirsiniz. Tavuk suyu ilave etmemin nedeni pilavımızın tadına daha da güzel tat katması için yarım litre tavuk suyu ve 3 su bardağı da sıcak su ilave ettim. Şimdi güzelce biraz karıştırdım. Üzerine 1,5 çay kaşığı tuz ilave ettim. Tuz miktarı sizin tamamen kendi damak zevkinize kalmış. Güzelce karıştırdıktan sonra ocağın altını kısık ateşe koyacağım. Kısık ateşte suyunu çekene kadar kapağı kapalı şekilde pişireceğim. Pilavım da artık hazır. Ben o suyunu çektikten sonra ocağın altını kapattım. 10 dakika beklettim biraz dinlenmesi için. Daha sonra şimdi karıştırdım. Hiçbir şekilde ekstradan su ilave etmedim. İlave ettiğim su oranı yeterli oldu. Şimdi ise artık pilavımı tabağıma servis edeceğim. Pilavım da artık hazır. Tabağıma servis ettim. Çok güzel oldu. Hiçbir şekilde yapışma olmadı. Mutlaka sizlere de denemenizi tavsiye ederim. İçerisine tavuk suyu ilave ettiğimiz için pilavımızın tadına daha da güzel tat kattı. Mutlaka bu şekilde denemenizi tavsiye ederim. Umarım sizler de deneyip beğenirsiniz. Bugünlük de benden bu kadar. Bir sonraki tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.